Yönetim panelinden sol taraftan sayfalara tıklayın. Açılan ekrandan yeni sayfa ekleye tıklayın. Buradan başlık kısmını deneme üst sayfa başlığımızı buraya yazıyor, yazın. Menü gösterim sırasını, menü gösterim sırası şudur. Bizim şu menümüzde ekleyeceğimiz sayfa hakkımızdan önce mi gelecek, sonra mı gelecek? Yani buradaki sıralamasını belirtmek için kullanıyoruz. Buradan menü gösterim sırası. Bu sonlar atacağımız bir modül, bir sayfa olmuş olsun. Buna seksen sekiz diye bir rakam verebilirsiniz. Özet kısmı, kısaca özet. Özet kısmı şudur. Üretilen sayfaların şu ana görseli, şu başlığı, şu da özeti, kısaca bir özeti. Kısaca özet yazın. Detay kısmı, buradan tıkladığımız zaman detayda gösterilen bu uzun metindir. Bunu ben tekrar buradan kopyalayayım. Detayda gösterilen uzun metin. Bu şekilde başka bir yerden de kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Sonra tekrar geri geleyim. Bizim eklemiş olduğumuz sayfalarımıza özetimiz var, başlığımız var, ana görselimiz var. Ana görseli buradan seçin. En sonunda kaydet tuşuna basın. Sayfamız tekrar e, görüntülendi. Şu an sisteme biz bu sayfamızı kaydettik ve sayfamız tekrar görüntülendi. Şu ekranı biraz küçültmem gerekiyor. Eklemiş olduğumuz sayfalar, fotoğraflarımızı istersek fotoğrafın yanında bulunan yeniden ebatlandır linkine tıklayarak bunları yeniden ebatlandırmasını yapabiliriz. Yani şöyle bir örnek verelim. Ee, sayfada tamam görüntülenmiyor olabilir. Görüntülenen bir görsel açmam gerekiyor.
Buranın çalışma mantığı şudur. Eklemiş olduğunuz görselin kullanmak istediğiniz alanı şurası olabilir. Burayı seçtikten sonra, yani bunu sürükleyip bıraktıktan sonra kaydet tuşuna basarsanız bu görselinizin ölü bölgesini değil de canlı bölgesini göstermiş olursunuz. Bunu farklı bir görselde hemen hızlı bir şekilde tekrar anlatmam ihtiyacı hissediyorum. Seçtiğimiz görsel çok anlaşılır bir görsel değildi. Evet, daha farklı bir görsel açtım şu an. Ekranımı küçülteyim. Mesela eklemiş olduğunuz görselin insanlara sunmak istediğiniz aktif canlı alanı burası ise sürükleyip buraya bırakmanız gerekiyor ve daha sonra kaydet tuşuna basmanız gerekiyor. Şimdi bakın lütfen, ee, ölü bölgesini değil, yani sizin göstermek istediğiniz canlı bölgeyi gösteriyor.